Aha.
Ah, ah. Muzaffer abi. Abi sana destek çıkardık. Sen niye burada dilendin?
Oğlum benden daha iyi.
Poz ver kardeşim, Instagram'a yükleriz. Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda sizlerin karşınızdayız. Bugünkü oyunun adı Project Terminus. Trende geçiyor. De- değişik korkunç olaylar yaşıyoruz. Tam bizlik bir oyun. Karşımdaki arkadaşlar Lazy Nation yazdığına bakmayın.
Tabii ki de Tolga.
Bizim eleman Tolga. Tolga gel kardeşim. Gel. Gel kardeşim.
Amca gel bir sarılayım sana ya.
Oğlum el at lan el at. Gel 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 şöyle kanka. O yaparsın ya. Aa, evet Tolga kardeşim benim.
Hey man. Hey man.
Ka- karşımızdaki arkadaş Tolga.
Oğlum treni kaçıracağız.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun tren oyunu. Tam olarak çok detaylı bilmiyoruz. Yani hiç oynamadık bu oyunu daha önceden. İlk defa sizlerle deneyeceğiz. Yani bazı hatalar yaparsak affola.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen. Yani hiç bilgimiz yok oyunla ilgili.
Gerçekten sıfır abi. Sıfır. Az önce bir anons geçti, onu duydum bir. Use your transportation pass. It is on your backpack. Bak Tolga'nın arkasında da var.
Kardeşim biz yurt, yurt dışında kalsak geçemeyeceğiz demek ki böyle yani.
Bu değil mi bak? Bu değil mi? Transportation card. Kanki, kanki çantayı alıyorsun. Tolga çantayı alıyorsun, çekiyorsun kanka şurada.
Hmm. Kanka telefon var.
O çantanın içinde kanka.
Aynen çantada telefon var bir tek. He, okey.
Lan.
Kardeşim ben geçtim, hadi görüşürüz.
Kanka sen nereye bastın onu?
<laughs>
Ne?
Şuraya işte. Şu üç tane ok var ya yukarı doğru oraya.
Allah Allah.
Heh. Kardeşim hazır mısın macera?
Arkadaşlar bunu saklayalım, bu lazım olur.
Hızlı koşma yok galiba.
Abi onun olmaması çok da hoş değilmiş yani hani. Hızlı koşma özgürlüktür.
Sitede sizlere oynuyoruz. Boş ver. Bu arada oyun standalone arkadaşlar.
Oğlum çok güzel yürüyorsun lan.
P C V R değil. Ama ona rağmen grafikleri güzel yani şu an.
Aynen. Kesinlikle abi. Hiçbir bilgisayar falan kullanmıyorsunuz. Direkt olarak aldığınız cihaz üzerinden oynuyorsunuz. Onun RAM'inden, onun işlemcisinden.
Peynirli poğaça var mı affedersiniz?
Kardeşim croissant var burada, görmüyor musun?
Kruvasan oğlum ya, Fransa'dayız değil mi ya, lanet olsun.
Aynen aynen. Earthquake in Paris. Paris'te deprem olmuş lan. Allah Allah. Televizyonda öyle söylüyor.
Olur öyle.
Oğlum üç beş kuruş bir şey yok mu ya? Bize buraya anamız bağımız artık kim yolladıysa beş kuruş su yollamış.
Kardeşim
Lan telefona basınca bir şey var.
oğlum pandemi var burada.
Kamera falan var böyle. Kamera var lan. Tolga.
Ya oğlum kamera olması normal değil mi sence böyle bir yerde?
Kardeşim gel seni çekeyim gel. Poz ver kardeşim, Instagram'a yükleriz. Yay. Lan. At, dur kanka çekeceğim dur. Öyle kal kardeşim.
Lan niye oluyor?
Tam öyle kal.
Heh. Kardeşim ünlü olacaksın. Seni ünlü yapacağız kardeşim. Ben bu telefonu koyayım şimdilik.
İnşallah. Kardeşim kaçırdık metroyu ya bugün.
Ya ne olacak kardeşim? üç beş dakikada bir geliyor.
Ah be birader be.
Resmen lan şu.
Lan o ne?
Lan ne oluyor?
O ne?
Lan ne oluyor?
Ne
Kardeşim?
O ne?
Investigation notes. Not saved your phone.
O neydi?
In new... Ha, telefonuna yeni bir şey kaydo kaydoldu diyor. Kardeşim aç telefonunu, yeni bir şey kaydolmuş.
Not diyor. Notlarda bir bildirim var.
Visions. I have never seen something like this. I guess burnout is real.
He.
Burnout dediğin tükenme böyle. Hiç, şimdiye kadar hiç böyle bir şey görmedim diyor.
Evet.
Aa, tükeniş dediğin şey gerçek diyor. Muhtemelen ha, halüsinasyon gördüğümüzü düşünüyoruz.
Şimdi çantayı düşürmeyelim de.
Oğlum Türk mü lan bu? Türk halısı var. Muzaffer abi. Abi sana destek çıkardık. Sen niye burada dilendin?
Oğlum benden daha iyi giyinmiş.
Abi. Abi bomboş bakma öyle.
Kardeşim gel gel.
Pass your phone to save game. Kanka oyunun save'ini buradan alıyorsun.
Metro geldi, metro geldi, gel. Gel kaçırdım metroyu kaçırdım.
Telefon düşürüyor mu? Lan hayır oğlum hayır.
Dur kaçırdım.
Kaçırmayız.
Kaçırdım. Bir saat daha bekleyeceğiz.
Ya. Kardeşim sen niye save almıyorsun?
<laughs>
Sen niye orada save vardı orada? Telefonunu getiriyordun, save alıyordun ya.
Kardeşim keyifli deyince
Project Terminus V R Prologue The Dusk. Sanırsam şu an bir şeyi tetiklemiş olabilir.
Direction Bobigny, prochain train dans une minute.
Alt yazı geç ablacığım, bilmiyoruz bilmiyoruz.
Le suivant dans trois minutes.
<laughs>
Kardeşim niye kapılardan geliyor? Kapıdan ben geçeyim.
Lan lan lan.
Ya. Oğlum yetiş burnuna kaçırırsak var ya.
Attention à la marche en descendant.
Nasıl basıyorduk lan?
Oğlum çok değişik bir şey ya.
Kardeşim bildiğin gidiyoruz şu an yani, hayırlısı. Ya Manita ile gitmeyi tercih ederdim gerçi ama yapacak.
Ya kardeşim Paris dediğin kankinle gidilir.
<laughs>
Best friend'inle gidilir Paris ya.
Oğlum sen de mi şarap içiyorsun lan? Cevdet Reis de mi şarap?
Lan ne Cevdet oğlum?
<laughs>
Lan oğlum var ya Cevdet'inize de var ya.
Cevdet Reis.
Bak seni şuradan atarım ha.
Kardeşim şu an çok gerçekçi değil mi ya?
Bak açarım. Bakalım arkadaşlar, şu anları kaydediyoruz. Gerçekten abi.
Baya baya gidiyoruz abi yani.
Aldın beni götürdün şu an kanka. Aldı aldı beni götürdü şu an. Böyle Paris köşelerinde metroya biniyoruz.
Şu an götürüyor kanka. Daha demin evdeydim lan.
Hala evdesin ama olsun kardeşim.
Gare d'Austerlitz.
Geçebiliyorsun oradan.
Yok. Oğlum bu abi bir şey anlatıyor da yani. Ya alt yazı
Kardeşim turist olarak
Gare
geçselermiş be.
düşün kendini.
d'Austerlitz.
Şu an turistiz zaten.
Hmm.
Anlamana gerek yok.
Attention à la marche
Kardeşim oradan çıkmayı planlıyor musun?
Please mind the gap between the train and the platform.
Kardeşim çıkışlar kapalı be.
Gel, burası açık. Lan burası da kapalı.
Çıkamıyoruz kardeşim.
Oğlum biz nasıl yani?
Kabus yaşıyoruz şu an.
Lan.
Şu an kabusu yaşıyoruz.
Oğlum aç lan, aç aç. Lan.
Şimdi, aha.
Oğlum benim kapalı alan korkum var.
Oğlum.
Lan.
O ne? Boş değil mi o?
Uzak kal kardeşim, mesafeyi al biraz. Kafana gözüne bir şey gelmesin.
Kardeşim arkayı kolla araba.
Kardeşim yeni bir şey gelmiş telefonumuza.
Ee, ne bilir hocalar lan bunlar da?
The ship was blown up by jet fighters. Oo, jet tarafından uçurulmuş o şey.
Abi insanlar kaçıyor, yolu gördün mü?
Gemi.
Üstten geçerken insanlar kaçıyor.
Görmedim kanka bir şey. I saw people running everywhere, then
Jet Fighter'lar.
Un problème est survenu.
what is that?
Pas d'arrêt à la station Quai de la Râpée.
Bir dakika kanka. Sesini, senin sesini almak için oyunun sesini kısacağım.
Merci de votre compréhension.
A problem occurred. No stop at Quai de la Rapée.
Abi.
Sorry for the inconvenience.
Abi niye? Duracaktık biz ama ben durup... Tolga sen durmak istedin değil mi kanka?
Abi bildirimde şey yazmıyor muydu? Gemiler savaş uçaklarını yok ediyor falan diye.
Aha. Yo, gemiler savaş uçakları tarafından yok edilmiş diye okudum ben o sırada.
Sesin gitti. Loading'de sesin gitti, anlamadım.
Gemiler, gemiler savaş uçakları tarafından yok edilmiş.
Ha, savaş uçakları tarafından. Okey, tamam.
Aynen, orada çok hızlı baktık ya.
Hı hı. Olay peki zombi tadında bir şey mi abi bu?
Arrival at Bel...
Anlamadım ki. Yani zombi dünyası mı var?
Bilmiyorum ki. What happened? The train crashed and everyone left. How long was I out? Oo, bayılmışız abi. Herkes gitmiş. Tren miren çökmüş. Aa, şey yapmış.
Find a way outside. Bir yol bul dışarıda diyor.
Better get outside and figure it out. Figure it out. Abi kardeşim dışarı çıkmamız gerekiyor bir şekilde.
Şimdi bu ne oğlum? Gel gel.
Aa.
Koşman, koşman gerek diyor. Need to run diyor kanka. Koşman gerek diyor.
Lan. Aa, koşuluyor kanka.
Tünel may collapse.
Ellerini oynatınca koşuyorsun.
Kanka. Kanka gelsene buraya.
Bu özellik yok sanıyordum.
Gel buraya gel.
Lan.
Evet bak burada da diyormuş. Kol ellerini ileri geri yap.
Kardeşim. Nereye geldik Allah'ını seviyorsanız nereye geldik ya? Crouch. The uh, crouch to pass through narrow places, long press B if you are in seated mode. Ne oluyor oğlum?
Hmm. Hangi uzun basarsak ya? Hello play.
Kanka oturmuyorsun ki sen. Oturmuyorsun kanka, senin dümdüz şey yapman lazım.
Okay.
Kanka zıplama hangisi?
Kanka şöyle yapman lazım kanki. Şöyle yapman lazım. Bak bana. Bak bana.
Heh.
Ha aynen. This way. This way. Hangi way?
Tamam da şurada bir şeyler var mı bakalım. Bak burada bir şey var.
Oo güzel. Biz itemimizi bulduk Tolga.
Ba- ama bir kişiye veriyor. Ses geldi lan şuradan.
Kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Kardeşim kart oku. He, oyunu kaydetmek için telefonu tutuyor buraya gel.
Ben yaptım onu daha önceden. Burada da yaparım. No power. Lan niye kayıt aldım? Bir saniye. Hah oluyormuş tamam. Bir saniye kankim, şeyleri dolduruyorum. İkinci pili de çantaya attım.
Kanka bana da bırak oğlum bir şeyler, kendine bir şeyler.
Kanka niye yere koydun sen kartını? Kartını al.
Kart yere mi düşmüş?
He. Öyle çantaya bırakamıyorsun kanka.
Nasıl alacağım?
Oo eğiliyor ona bayağı ya. O saçma bir olay.
Oğlum düşmez diye düşünüyordum onu ya.
Ben de kayıt aldım. Ha?
Ben düşmez diye düşünmüştüm ama.
Düşüyormuş kardeşim. Buradan yol var mı? Gel bakalım iki saniye.
This way diyor işte, bu yol diyor. Ama soru işareti var kanka.
Bastilla mastilla da var kanka ya. Nereden bileyim? Belki o,
Sen hangi yola girdin oğlum? Heh, anladım.
o yollardan birine girmedim ya. Merak ediyorum kanka, oyun merak oyunu ya biraz.
Ben de diyorum nereden geliyor?
Tamam kardeşim.
O ses ne?
Tünelin sonu şeye çıkıyor.
O ses ne oğlum?
Kardeşim ben duymadım bir ses.
Şurada parlaklık vardı demin bak, şu tünelin ucunda parlaklık geliyor bak bak.
Tolga. Aa, aa.
Kardeşim.
Geliyor lan cidden. Kardeşim biz böyle kıçım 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 böyle kenardan kenardan gidelim kardeşim.
Minik minik.
Minik minik adımlarla. Yok lan koş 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 koş. Koşuşa bak arkadaş koş. Aa, ellerini iyi- lan.
Ay.
Ellerini gerçekten iyi sallarsan koşuyor kanka. Ama iyi sallaman lazım. Şu telefonu bir elimize alalım bu arada.
Koşarak beni yalnız bırak. Ya bu telefonun daha iyi yapayım ben.
Oğlum. Ah, ah, ah. Sen misin oğlum?
Fener'i. Oğlum önden gitsene, fener var sende.
Yeni açtım oğlum seni. Tolga bizi korkutuyorsun ya.
Kardeşim hadi.
Burden of Proof.
Parislerde kaldık kardeşim.
Kanki.
Efendim?
Bekle bir saniye. Bir şey anlamaya çalışıyorum.
Haydi. Paris'te de kaybolmadık demeyiz kardeşim.
Aynen kardeşim. Ya çantaya atınca da çalışır diye umdum ama çalışmıyor kanki. Bazı oyunlarda oluyor.
Hmm.
Çantaya atsam bile çalışmaya devam ediyor.
Of şu manzaraya baksana birader. Çıtırdı yanar.
London'ın sokaklarında. Bak buralarda kapatalım ki kardeşim pilimiz bitmesin. De.
Kanka.
Lan bu kim? Abi gel abi gel abi yardım edelim abi.
Abisi.
Kanka sağda solda ne arayacağım biliyorsun değil mi? Bu oyunun ye...
O ne?
Allah. Kardeşim ben şuraya ben oraya gitmem.
Orada sıkıntı var.
Kardeşim bu oyunun yeni amacı pil bulmak bu arada. Yani pilli oyunların amaçları değişiyor yani şey oluyor.
Bak şurada bir soru işareti ok var, gel. Gel gel buraya gel.
Gel kanka ben şeye girdim. Gel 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 kanki.
Burada bir burada biri var. Biri var burada. Burada biri var.
Tamam kanki şeye geldim ben. Lan ne oluyor? Lan ne, ne tetikledin? Ulan Tolga, ulan Tolga bizi... Ulan.
Oğlum yanındayım ben senin.
Ha, hayır oğlum az önce sen başka bir yere gittin ya.
Yok yok, o senin oradayım da içeri gelmeme gerek var mı benim? Var mı içeride biri?
Anlamaya çalışıyorum kankim vallahi bilmiyorum ya. Ne var? Dear collaborator, in order to defend working conditions, um, mobilize the union. Ya bu e, boş kanka. Var mı burada?
Kanka telefona bir mesaj geldi bu arada.
Hemen bakacağım. Sen okur musun kanka bunu? Ben de bu dolapları kurcalayayım. O Tolga.
Lan. Oğlum.
Kardeşim.
I'm going crazy that it.
Oğlum sen görmüyor musun önündekini? Ölü adam çıktı.
Gördün kardeş oğlum, biz Left four Dead'de kimleri gördük oğlum, bundan mı korkacağım?
Kardeşim o ama işte bu, bu şey kardeşim bu farklı. Orada öldürebiliyordun, burada öldürebiliyor musun?
İmkan olsa.
<laughs>
<laughs> Kardeşim gel gel burada.
Lan hareket mi etti?
Bro çok takılma aynı yerde ya.
Oğlum para mara hiçbir şey alamıyoruz. Aa krosan aldım. Krosan aldım. Kanki krosan aldım.
Oyunu yavaş akıtmayalım abi. Hadi bak devam edelim. Burada biri var.
Tamam. Krosanları al oğlum, ihtiyacın olacak belki. Nereden biliyorsun?
Nereye koyacağız?
Çantaya attım ben.
Koyuluyor mu çantaya?
Ha. Bu içecekler oğlum bu içecekler can veriyormuş.
Hadi gidelim şuraya takalım ben. Hmm. Oğlum bütün hepsini almışım, bana bırakmamışım ki.
Kardeşim bir tane koyuluyor.
Oğlum Ali oyunda bile gözün yemekte. Hadi gidelim yani.
Oğlum nasıl kullanılıyor ki bu? Neyse hadi.
Bak şurada biri var, gel.
Bir saniye.
Özel bir de bir işaret var. Sen gelen gel gelmeyeceğin anlaşılan, ben gidiyorum.
Oğlum itemleri kontrol ediyorum. Oyunu öğrenmemiz lazım. Ne yapayım?
Alabiliyorsun.
Mesela bunları kullanamamamız üzücü. Canımız mı full?
Al kankacığım.
Niye?
Al şunu oku.
Bu ne lan? Burada da bir şey var. We are hiding in best, best style mı diyeyim? Best style. I saw humans working with these clouds. Hmm. Şeyle bulutlarla çalışan insanlar gördüm. Yani you mean they are with them? Bunlarla mı? They look like zombies. Oh, I'm scared.
Grip butonu.
They are trying to breach into our barricades. Oğlum ne oluyor? Zombilerle çalışıyorlar falan. Buraya geliyorlar. Abi biz nereye geldik ya? Down the big hallway are too weak. Found a way, block this fence with a service crank. From the tools room we are safe for now. Abi şimdilik güvendeyiz diyor. Bir şeyler buldum, kapattım diyor. We are starting to feel weird. Oo, aramızdan farklı, aramızda farklı hissedenler var diyor.
He.
Farklı öyle. Allah Allah.
Kanka bu sağlık basacağın zaman bunları içiyormuşsun.
I'm writing this.
Grip butona bas.
Sağlığı nasıl basıyoruz?
Tutmak için grip butona tutuyor, ağzına götür diyor. Falan. O zaman sağlığın azalınca otomatik muhtemelen muhtemelen.
Hmm. Sağlık yüzde yüz, o yüzden problem çıkmıyor. Küfürlü yerleri okumayayım. What a mess. If someone read this, please pass this message to Solen Dogu. Solen, I love you. Solen, Solun, Solen nasıl okunuyorsa artık. I hope you are doing better than me. Like.
Telefon benim mi?
Aa, erkek bu.
Telefon senin mi benim mi?
Kanka o telefon birisinin değil.
Şurada bir telefon var da.
Birisinin değil işte ama o bizim değil. Bunu açmanın bir yolu olması gerekiyor.
Oğlum belki bize bakmamız. Oğlum burada mesaj var işte. Baksana zombilerden mesaj var.
Okudum oğlum, okudum hepsini. Okudum. Az önce onu okudum.
Hadi gidelim o zaman. Burada bir şey yok galiba.
Kanki hayır hayır. Trailer'da gördüğün şeyi hatırlıyor musun? Bir şey çeviriyordu adam.
Trailer'ı izlemedik.
Adam bir şey çeviriyordu trailer'da. Onu buldum şimdi.
Hmm.
I didn't get enough time to put my stuff back at place after my intervention of the day. Ee, Günün bölündükten sonra aldığım şeyleri geri koymayı yolunu bulamadım falan diyor. If you need it, uh, I put it on the service room. Hmm, üst kattaki servis room'a, servis odasına koydum diyor. Bakım odasına. I'll take some time tomorrow to move them. Not from maintenance team. Abi bizim aradığımız şey orada mı acaba? Ama uzak gibi yani. Bilmiyorum.
Kardeşim.
Kanki sen şurayı anladın mı?
Hı.
Bak şurada bir tane kol olacak. O kolu çevirince burası açılacak. Zaten bu da ne diyor? Bunu açmanın bir yolu olsa gerek diyor.
Hmm, şuradan gidiyor.
Bak şurada. Ben trailer'da gördüm. Bunu aç- içemiyoruz zaten şu anda. Eating to consume. Aynen bunu sen söyledin. Kanki gel üst kata çıkalım. O kolu bulacağız kanka. Kırmızı bir kol.
Tamam.
Allah.
Lan oh, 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 aklım aldı lan.
Kankim hızlı hızlı hızlı.
Yalnız bırakma beni.
Kardeşim.
Oğlum bu ne?
Paris is shaking for the first time. The city seems to have experienced a small earthquake.
Ali.
Si- Şehir ilk defa küçük bir deprem yaşamış gibi duruyor. The tremor beş nokta altı derinliğinde herhalde.
Ali burada aşağı iniliyor.
Oluyoruz.
Merdiven var, aşağı inme.
Kanki dur dur dur. Burada daha bir şeyler var kanki, bir saniye.
Tamam. Lan o ne?
Abi ben bunların hepsini okumam valla. Çok fazla şey yazıyor.
Oğlum bu oyun fena tribe soktu beni ha.
Lan.
Aha.
Ana. Ah, ah, ah.
Ya.
Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun öyle?
Oğlum emanetimiz yok, bir şeyimiz yok ya.
Oğlum birinin sesini duymak çok korkutucuydu lan. Yemin ediyorum çok korkutucuydu.
Çantaya yap.
Kanki bu ne? Bunlar kim kanki? Kanki bunlar kim? Gelsene.
Ne bileyim oğlum ben. <laughs> Ne bileyim. Sen nereden buldun elindekini?
Dolaplardan birinde.
Başka yok da.
Lan öldüler. Başka yok. Öldüler lan.
Yolda kalan kardeşim.
Oğlum. Adamlardan çekindik, adamlara yardım et, edelim mi etmeye. Adamlar öldüler lan. Ulan Tolga.
Değil mi? Yok o muydu bu muydu derken gitti.
Ne yapıyor oğlum? Niye öyle diyorsun ki? O dediğim kolu bulamadım bu arada ya.
Kankacığım buralarda bir şey yok gibi. Şu oradan şuradan merdiven var.
Tamam, canım kaç ona bakacağım. Canım yüzde kaç? altmış dört mü? Ne alaka oğlum? Benim canım niye yüzde altmış dört olsun ki? Ne götürüyor benim canım?
Benim benim kaç? Okey.
Ha, bunu böyle içiyormuşuz. Son anda böyle şey yapıyormuşuz. Bırakıyormuşuz. Tamam, canımız kaç şimdi?
Nasıl yani? Ha, içerken bırakıyoruz mu?
Aynen ben. Oğlum yetmiş dokuza mı çıktı çıka çıka? Kanki önceki canları almamız lazım bu arada.
Gel kanka.
Ben onlara ihtiyacımız yok sanıyorum şimdi. I saw smoke at you okay?
Aha kolu buldum. Kolu buldum.
Çok iyi, çok iyi kanka.
Oo, cevap alamadı abi. Kanki geliyorum.
Kanka dur çantayı kuracağım öyle geleceğim herhalde ya.
Gerek var mı aşağıda camman var mı?
Dur dur çantaya koymam lazım.
Ha. Koy kanki. Burada ne yazıyor? Budget to hell we are currently defining the budget for the following year. Aa, bütçe belirleme falan boş ver. Bir save alalım kardeşim.
Var mı save orada?
Var, aldım.
Ulan ben de alayım, ben görmedim onu.
Kardeşim ben aldım, bize yeter ya, boş ver. <laughs>
<laughs>